Ben Olcan. Bugün sizlerle Minecraft Minecraft oynamıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta bir mod tanıtacağım. Gençler, bakın gördüğünüz gibi bu bir şey modu. Yok abi, beş Games'i. Sakın böyle yapmayın beyler. Şimdi gördüğünüz gibi bu bir mod. Hemen bir saldırı yapalım. Gördüğünüz gibi herkes hileli. Bu modun linkini, bu modun linkini istiyorsanız beğenip yorum atıp ve abone olacaksınız. beş dakikanızı ayırmanız yeter yani. beş dakika bile sürmüyor. Gençler, gördüğünüz gibi süper Clash of Clans hilesini ben abone olup yorum atıp beğenene vereceğim. Hem de bedavaya. Vermezsem kanalıma abonelikten çıkın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve beyler, altta Facebook'umu vereceğim. Messenger falan da vereceğim. Oradan beni eklersiniz. Ben de özelden size yazarım. Gördüğünüz gibi Clash of Clans hilesi. Gençler, bir dakikanızı ayırıp beğenip abone olup yorum atacaksınız. Bu kadar. Vallahi ben bilmiyorum gençler. İster atın ister atmayın. Ben karışmıyorum. Clash of Clans hilesi. Sadece bakın, istediklerim çok az. üç ejderimiz oldu. Gördüğünüz gibi birinci seviye ejder. Alın oldu iki. Alın oldu üç. Durun bir saniye. dört. Bu da beş. Gördüğünüz gibi ejderler beş oldu. Şimdi bir saldırıya daha gidelim. Şimdi biraz güçlü birine saldıracağım. üç ejderi verecek. Gördüğünüz gibi direkt okçu kraliçeye yöneldiler. Bitti. Barbar kral da bitti. Evet arkadaşlar, hile. Tekrar söylüyorum. Abone olup yorum atıp like atacaksınız. Bu kadar sadece. Evet. Şimdi saldırısını yapsın. Ben videoyu bitireceğim. Bakalım ne olacak.
Eğer artı elli like gelirse komple herkese vereceğim bunu. Herkese. Bakın videonun altına da linkini koyacağım. Aha da yemin ettim. Siz de şahidimsiniz. elli like ama. Artı elli like. Evet.